Yan yüreğim yan, gör ki neler var canım, gör ki neler var. Allah, yan yüreğim yan, gör ki neler var canım, gör ki neler var. Bu halk içinde canım bize gülen var, bize gülen var.
Hocam.
Allah, Allah razı olsun.
Hoş geldiniz hocam. Allah razı olsun. Nasılsınız?
İyi misiniz?
İyi nasılsınız?
İyi Allah'a şükür ya. Kamerayı eksik etmiyorsunuz hocam ya.
Allah razı olsun. Etmiyoruz. Ee, kayıt alıyoruz. Ha, Mustafa Sıra mı kaydedecek? Biraz da biz kaydedelim.
Evet. <laughs> İyi hocam ya.
<laughs> İyi Allah'a şükür. Gör, tanıtıyoruz işte böyle. İyi oluyor. Uzaktan görmek isteyenler oluyor.
Abi.
Özleyenler oluyor.
Facebook'a atın hocam ya.
İnşallah. YouTube'ya Facebook kaldırmıyor.
Ha, YouTube.
Ağır geliyor. Hiç YouTube'dan paylaşacağız inşallah.
YouTube'a atın o zaman. Ne olarak kaydedersin hocam?
Ben Sarıcakaya İmam Hatip olur içinde mutlaka olur yani.
Tamam hocam.
Ha.
Okuldan şey yaparız bakarız.
İnşallah. Tamam hocam.
Şeyden YouTube'dan.
İnşallah. Çalışmalar devam ediyor.
Evet. Hocam Mustafa Hoca da gelseydi.
Gelecek gelecek inşallah gelecek.
Gelecek mi? İnşallah.
Mustafa'sı nasıl olur mu ya?
Doğru ya. Böyle şeyler
He. Seyfullah'sız Mustafa'sız olmaz yani.
Doğru doğru.
Tabii bunlar oluyor ama kolay olmuyor. Emek de oluyor. İsmini hepsini hatırlayamadım. Birçok hocamızın emeği var burada. Hoş bulduk. Hikmet, siz de hoş geldiniz. Koş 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 koş. İstiklal Marşı kaçmak üzere. Koş.
Kara yüzüm süre gelsem, sana canım verebilsem. Kara yüzüm süre gelsem, sana canım verebilsem. Nur cemalin görebilsem, ya Muhammed.
Protect me and guide me. Oh, to your love and mercy. Ya Allah, don't Deprive me from beholding your beauty. Oh, my Lord.
Evet.
Bilmem Tespan Tayvan'dan Hoş geldin.
<laughs> Hocam hoş geldiniz.
Ya bir şey konuşalım hemen. Sağ ol, sen de hoş geldin.
Çekerim.
Hemen de bir şey, gizli bir şey konuşuyorduk.
Benim ne gizlisi, gizli saklısı yok artık. Her şey şeffaf hocam. Yeni döneme girdik.
Hayır ben çekmiyorum, tamam.
Çekmiyorum, çekiyorum.
Çekmiyorsun değil mi?
Çekiyorum, çekiyorum.
Haber ver bana. Ben çünkü benim sağım solum belli olmaz biliyor musun?
Öyle mi?
Sansürlü konuşmam gerek.
<laughs> Tamam. <laughs>
Zat diye konuşun. Ha.
Biz ama sileriz biz, sileriz.
Ağrın geçti mi?
Vallahi hocam devam ediyor.
Burunda senin kıl vardı. Başka bir kıl vardı.
Nereye oturalım hocam?
Nereye oturalım?
Gel geriye mi oturalım, buraya mı oturalım?
Bazen geriye gider, içe doğru gider, ağrı kesmez.
Hadi buraya oturalım ya hocam. Özellikle şey sevdik ki bazen şey var hocam.
Hoş geldiniz hocam. Hocam nerede görevlisiniz?
Ben Göynük'teyim.
Göynük'tesiniz. Hoş geldiniz tekrar. Teşekkür ederim.
Orhan Çavuş Röportaj mı yapıyor?
Hem röportaj hem test, tanışmak, tanımak için.
Neredesiniz?
Ben Dağküplü'de.
Dağküplü'de.
Evet. Dağküplü köyünde imam. Meslek imam. Sizin? Aynı.
Ben öğretmenim. Muhasebe öğretmenim.
Öğretmensin.
İkinci mezunlarım ben. Buranın.
Maşallah.
İkinci mezun bizim birimizde.
İkinci biri ha. Sen ilk mezunları mı?
Üç.
Üç ha.
Yok, üçüncü mezun.
Daha bundan
Şey bizim
Ayhan Ramazan
İbrahim Özyer var Dağküplü'de. Dağküplü'de. Özyer'i bilir misin? Ortaokul mezunu.
Dağküplü'de bir dakika.
ortaokul mezunu tanımayın.
Kim vardı ya? Dağküplü'de bizim dönemimizde.
Mustafa Mus Rıd, e,
Uslu falan var. Onlar bizden, benden sonra.
Mustafa Öncel.
Evet.
Onlar bizden sonra.
Muhittin, Muhittin
Muhittin de bizden sonra.
Cemil
Cemil ha, Cemil Yalçın.
Cemil bizden bir sene sonra.
Cemil Cemil bizim
Cemil.
Ahmet Yalçın.
dönem.
Evet.
Ahmet bizden sonra. Cemil biz, bizim dönem.
Ha.
Bir sene sonraydı, evet sizde.
Cemil Yalçın ha.
E, bitti mi? Daha yeni mi başlayacak?
Ya sözde yeni başlayacak. Yani gelen olursa. Gelen olursa yeni başlayacak. Ya şimdi şöyle, bu aslında bizim bunu geçtiğimiz yıllarda.
Ne haber ne?
İyi be. Sen ne yapıyorsun?
Hoş geldin, nasılsın?
Hoş bulduk. İyi Allah'a şükür. Devam.
İyi, ben de devam ediyorum.
Neredesin?
Eskişehir'deyim ben.
Eskişehir'e geldin mi artık?
Geldim.
İyi, hayırlı olsun.
Emekteyim.
Emektesin, iyi oldu.
He.
Hangi okul?
Ee, Altı Kavşağı'nı biliyor musun, Ankara Altı?
Evet, evet, evet.
Orada Oto King var. Orada bir cami var. He, şey, Çevik Kuvvet'in arkasında Yıldırım Beyazıt Okulu var orada.
Evet. Yıldırım Beyazıt İlkokulu değil mi? Tamam. Tamam. Görüşürüz inşallah.
Onu mu kaydediyorum?
Evet, evet.
Oldu, görüşürüz.
Görüşürüz inşallah.
Ben yirmi beş yıl sonra üniversiteden mezun bir arkadaşımla Tekirdağ sahilde gezerken uzun boylu karşıdan geliyor.
Vedat Hoca.
Merhaba, hoş geldiniz.
Ee, Yaşar Bey'i çekiyorsun.
Sağ olun.
Tanıştığıma memnun oldum. Sedat Suna.
Okulumuzun ilk mezunlarından.
Aa,
Ha? <laughs>
Bu yılki de sponsorumuz yani.
evet, memnun oldum hocam.
Allah razı olsun kendisinden.
Teşekkür ediyoruz. Bir, bir aç, ortaya bir şey attı, devamı geldi.
Güzel oldu. Yani bu sene yüzde yirmi bile başarı yakalasak bile gelecek sene bu yüzde kırk olacak.
Aynen.
Bir dahaki sene yüzde yüz olacak
İnşallah.
İnşallah.
yani.
İnşallah, inşallah.
Ben kesinlikle inanıyorum ki kaynaşma bundan sonra daha iyi olacağına.
İnşallah.
Murat.
İhtiyaç var, var, var ihtiyaç.
Evet.
Sadece kıvılcıma ihtiyaç vardı, Allah razı olsun.
Tabii mümkün olduğu kadar aslında hocam şunu yapabilirsiniz.
Bir fotoğraf çekelim.
Burada katılanların telefonlarını
Alıyoruz onları. İsimleri alıyoruz.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
bir de hangi bölümde, yani il bazında olabilir.
İyi Allah, siz nasılsınız? Evet.
Nerede görev yap? Detay ne kadar fazla olursa.
On, onları da alıyoruz yani.
Yani
Recep hoş geldin. Bizim eski öğrencilerimizden. Eskişehir'de kömür <laughs> kömür, kömür satıyor.